Modem üzerinden ebeveyn kontrolü nasıl yapılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle modeme bağlı bir cihazdan internet sayfası yani internet tarayıcısını açın ve adres satırının bölümüne yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp enterlayın. Açılan sayfada sizden kullanıcı adı ve şifre isteyecektir. Burada kullanıcı adı admin ve şifre kısmına T T net veya Türk Telekom gibi bilgilerini hangisini kullanıyorsanız bunu yazarak modem arayüzüne giriş yapın. Cihaz arayüzüne giriş yaptığınızda cihaz menülerinin olduğu bir sayfa gelecektir. Bu sayfada güvenlik, ebeveyn kontrolü adımlarını takip edin. Açılan sayfada genel başlığı altında ebeveyn kontrolü menüsü karşısındaki etkinleştir seçeneğine tıklayın. Daha sonra yeni bir ebeveyn kontrolü yani E K P oluşturmak için yeni E K P ekleyin butonuna tıklayın. Yeni E K P ekleme sayfasında ebeveyn kontrolü profil adı kısmında oluşturacağınız profil için herhangi bir isim belirleyin. Daha sonra ev ağı kullanıcı kısmında hepsi seçeneğini seçtikten sonra gün menüsünden erişim zamanını planlayın. Ağ hizmetleri ayarlarında engelle seçeneğini seçerek yeni hizmet ekleyin butonuna tıklayın. Engellemek istediğiniz site adreslerini eklemek için kelimeleri kullanabilirsiniz. Örneğin Facebook yazarak bunu engelleyebilirsiniz. Daha sonra tamam butonuna tıklayın. Hizmet ekleme menüsünde eklemek istediğiniz site U R L'sini veya site ismini belirten kelimeleri göreceksiniz. Ve son olarak uygula butonuna tıklayarak etkin hale getirebilirsiniz.